Ay Kerem yeter ya, başlayacağım sana da alarmına da, kalksana ya. Deli gibi çalıyor alarmı, hala uyanmadı Kerem, işe geç kalacak. Kerem! Hadi sene Kerem, kalksana ya, kalk. Alarmının sesine bütün mahalle uyandı, sen hala uyanmadın.
5 dakikada Aslı, çok uykum var.
Ya ne 5 dakikası Kerem, zaten çok geç kaldın, hadi kalk.
Tamam kalkacağım, sadece 5 dakika daha.
Of Kerem, ne halin varsa gör ya, bana ne, atıl işten de gör. Seninle mi uğraşacağım ben ya, Allah'ım ya.
İşe falan gitmek istemiyorum. Uyumak istiyorum.
Yeter artık, bu Kerem komiser çok olmaya başladı. Şehirde suçlular cirit atıyor. Hiç iyi bir polislik yapmıyor. Şununla gidip bir konuşayım en iyisi, konuşayım.
Evet başkanım, konuşalım. He? Nerede bu Kerem komiser he? Saat kaç oldu? Kerem komiser hala gelmemiş bile.
Harbiden ya, nerede bu? Nerede? İşe de mi gelmiyor bu? Kovacağım bu Kerem'i ya. Karar verdim, kovacağım polislikten.
Başkanım bence de çok mantıklı bir karar yani. Şuna bakın, iş yerine bile gelmiyor herif. Zaten hiç de iyi bir polislik yapamıyor.
Aynen öyle ya, yeter artık, onun yerine başkasını polis yapacağım, gelsin söyleyeceğim. Tabi beyefendi gelmeye karar verirse.
Olamaz ya, olamaz, işe çok geç kaldım ya, asla. Niye uyandırmıyorsun beni ya, niye uyandırmıyorsun, çok geç kalmışım. Fakir zaten benim polisliğimi hiç sevmiyor, bir de geç kaldığımı duyarsa bana ne yapar biliyor musun, niye kaldırmıyorsun beni?
Ya Kerem sen salak mısın? Ne kadar çok uğraştım seni kaldırmak için, kalkmadın. Bir de gelmişsin beni suçluyorsun ya.
Ya hadi oradan be. Bir de gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun, uyandırsaydın uyanırdım.
Ay insan bir kapıyı kapatır be. Allah'ım ya Rabbim ya, bir de beni suçluyor. Arkadaşlar ben Kerem'i uyandırmaya çalışmadım mı? Lütfen yorumlarda yazın yani. Uyandırmaya çalıştım, o uyanmadı değil mi? Bana yalancı diyor.
Koş Kerem koş. Kimse yine geç kaldığımı anlamadan gitmeliyim. Koş koş. Evet, inşallah kimse anlamamıştır geç kaldığımı. İyi iyi yetiştim, kimse anlamamış gibi duruyor. Başkanım merhaba, hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Biz geldik geldik, hoş geldik gelmesine ama sen yine gelmemişsin. Saat kaç lan, senin haberin var mı? Sen neredesin Kerem? Neredesin? Polis merkezinin başında değil de neredesin ha? Zaten hiçbir işi doğru yapmıyorsun. Bir de sürekli geç kalıyorsun.
Şey yok başkanım, ben buradaydım, tuvalete gitmiştim, tuvalete. Ondan yani. <laughs>
Başkanım bu size aptal yerine koyuyor galiba. Enayi demek istiyor size.
Evet başkanım, aptal mıyız biz? Tuvalete bakmayacağız mı yani? Bizi aptal yerine koyuyor bu. Sizin aklınızı sorguluyor.
He, tuvalete de mi baktınız? Orada da mı yoktum?
Sen benim aklımı mı sorguluyorsun lan? Aptal muamelesi mi yapıyorsun bana? Çık git lan buradan. Eşyalarını topla, defol. Zaten son zamanlarda senin yüzünden bir sürü suçlar var. Kimseyi yakalayamıyorsun. Bir de sürekli geç kalıyorsun. Bir de beni aptal yerine koydun. Defol git. Kovuyorum seni polislikten, atıldın lan, defol.
Lütfen başkanım bir şans daha verin, çok özür dilerim. Söz bir daha böyle şeyler olmayacak.
Dinlemek istemiyorum seni, eşyalarını bile almıyorsun lan, defol git.
Siz beni kovamazsınız lan, ben istifa ediyorum.
Daha iyi işte, tazminatını da ödemek zorunda kalmayız. Hadi defol, kendin ayrıl.
Sizin tazminatınıza kalmadık, ben bu bana yapılanın bedelini ödetmez miyim? Sizin tazminatınıza da işinize de ihtiyacım yok. Ulan fakir seni var ya çok kötü yapacağım oğlum, çok kötü. Madem artık polis değilim, o zaman gider mafya olurum. Ama mafya olmak için en az bir iki adamımın olması gerekiyor. Adamlarımı da nereden bulacağımı çok iyi biliyorum. Bir gideyim üstümü başımı değiştireyim. Gideyim mafya gibi giyineyim. Ondan sonra da kendime adam bulacağım. Planımı gerçekleştireceğim. Artık Kerem komiser değilim, mafya Kerem'im.
Ulan ne çok yedim ya, çok şiştim. Okula gitmem lazım. Çocuklar beni bekler, derse yetişmeliyim.
İşte Baldi burada. Şimdi onu arabayla çarpacağım. Onu sakat bırakacağım. Onun yerine derse ben gireceğim. Oradan da iki çocuk seçeceğim. Mafya yapacağım. Aynı benim gibi mafya olacaklar.
Evet, artık gidebilirim okula. Ne oluyor lan? Aa, ne yaptın manyak herif? Aa!
Kaç Kerem kaç kaç. Süper oldu süper. Baldi'yi sakatladım. Bu halde hayatta derse giremez. Hayatta. Onun yerine ben gireceğim derse. İki tane mafya olabilecek çocuk seçeceğim. Benim gibi de mafya yapacağım onları.
Oğlum bu ne lan? Baldi öğretmen çok gecikti. Yoksa bugün derse gelmeyecek mi ya? Boş mu ders?
Oğlum Baldi öğretmen var ya, iki ayağı çukurda olsun yine gelir derse, dersini işler. Gelir şimdi kesin gelir.
La yok, Balli öğretmen kalmadıysa kesin ölmüştür, kesin. Balli öğretmen ve okula gelmemek, hadi canım hayatta inanmam, kesin öldü Balli öğretmen, helvasını kavurak.
Arkadaşlar Efekan ve Ebrar çok üzgünler. Kimsenin onları sevmediğini düşünüyorlar. Hadi onların sevdiğimizi gösterelim. Daha fazla üzülmesinler. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Yorumlarda da Efekan'la Ebrar'ı sevdiğinizi yazın. Böylelikle Efekan'la Ebrar daha fazla üzülmez ve mutlu olurlar. Hadi arkadaşlar mutlu edelim onları, sevgimizi gösterelim.
Keko haklı yani, Baldi öğretmenin okula gelmemesinin tek sebebi olabilir, o da ölmüş olması.
İnşallah ölmüştür. Çok kötü bir öğretmen diyor.
Oğlum bebek polis ne biçim konuşuyorsun lan, öyle şey denir mi?
Ay evet bebek polis bize ne kadar kötü davransa da Baldi öğretmen birinin ölmesi istenir mi hiç?
Ay boşuna seviniyorsunuz, şimdi gelecek, hiçbir dersi boş falan bırakmaz Baldi öğretmen, öldüyse de mezardan çıkar yine gelir.
Yok yok, bu işte bir terslik var. Hayatım boyunca Baldi öğretmenin derse gelmediğini görmedim. Ne oldu acaba ya? Ne oldu?
Selamun aleyküm, artık Baldi öğretmen yok, bugünlük ben varım. Bugün derse Baldi öğretmen yerine ben gireceğim.
Ha Kerem komiserim sen ne alaka ya?
Evet Kerem komiserim ya, çık git sınıftan, biz ders işlemek istemiyoruz. Baldi öğretmen gelmiyorsa boş olsun. Ben Kerem komiser değilim lan artık, ben polis değilim, laflarınıza dikkat edin.
Nesin babacım artık anlamadım, pardon.
Evet baba ya, ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Ben artık polis değilim diyorum, mafyayım artık ben. Sadece sizin babanız değil, hepinizin babasıyım lan. Babayım lan artık ben, mafyayım. Kendime de mafya seçeceğim iki tane.
Nasıl yani ya? Ne demek kendime mafya seçeceğim? Adam mı seçeceksin?
Aynen öyle, kendime iki tane adam bulmam lazım. Benim gibi mafya olacaklar. Keko oğlum, duydun mu? Adam seçecekmiş yani, seni seçmez. <laughs> Adam değilsin sen.
Ne diyorsun Alperen, seni var ya çok fena yaparım lan, sen kime adam değil diyorsun lan, seni var ya çıkışta çok fena döveceğim. O zaman kimmiş adam kim değilmiş göreceksin.
E bu seçim nasıl olacak peki mafya Kerem?
Şöyle olacak, size sorular soracağım. Cevaplarını beğendiğim kişileri mafya yapacağım.
Vallahi mafya olsam fena olmaz ya, sürekli okula gelmek zorunda kalmam. Hem çok güçlü olurum, insanlar da benden korkar. Ben en iyisi bu sorulara doğru cevap vermeye bakayım. Ay abi sen mafya olursan ben de olurum, ben de iyi cevaplar vereyim madem.
Hayır, ben olacağım mafya. Polat Alemdar gibi olacağım. Yamaç Koçovalı gibi olacağım.
Ay ben çok korkayım öyle şeylerden, mafya falan olmak istemem.
Bir mafya doğum gününde neden mumu üflemez he? İlk sorunuz geldi, cevap verin bakalım. Bir mafya neden doğum gününde üflemiyor muma?
Çünkü mafya dedin doğum günü kutlamaz mafya Kerem.
Bilemedim ki, nefesi mi yetmez?
Yok yok, üflerken komik gözükür diye üflemez. Henüz kimse güzel bir cevap veremedi.
Şundan dolayı üflemez mafya Kerem. Mum zaten saygıdan o mafyayı yormamak için kendi kendine söner. Bakışlarıyla söndürür mafya yani mumu.
Aferin, bakın çok güzel cevap verdi Efekan. Böyle cevaplar istiyorum işte.
Vay be Efekan, gerçekten çok mantıklı bir cevaptı.
Peki bir mafya neden markete gitmez he?
Ay markette herkesi öldüreceği için mi gitmez?
Ay yok yok, parası yoktur diye gitmiyordur.
Ya manyak mısınız? Mafyanın parası mı olmaz?
Adamları gider onlar alır. Kendisi niye gitsin?
Yani evet, Keko'nun dediği doğru ama eksik. Mafyanın her şey ayağına gelir, ayağına. Adam göndermesine gerek yok. Mafyadan korkarlar, markettekiler her şeyi götürürler ayağına.
Senin cevabını da beğendim Ebrar. Abi kardeş çok güzel cevaplar veriyorsunuz. Bu gidişle sizi seçeceğim mafya olarak.
Oo, bu ne, babam bizi seçmiyor bebek asker.
Oğlum biz mafya falan olamayız ya. Babam da niye mafya oldu, ne güzel polisti işte.
Peki bir mafya neden denize girmez he?
Yüzmeyi bilmediği için mi girmez? Ay evet, kesin yüzmeyi bilmediği için girmez.
Hayır tabii ki de mafya denize girerse eğer takım elbisesini çıkartmak zorunda kalır. Silahını nereye koyacak ayrıca? Bir düşmanıyla falan denk gelirse ne olacak yani? Silahını çıkarmamak için, o yüzden girmez. Takım elbisesini de çıkarmamak için.
Tamamdır Ebrar ya, sen ilk mafyasın, ilk seni seçtim. Şimdi ikinci kişiyi seçeceğim.
Ay oley, mafya oldum abi, hadi sen de ol, birlikte olalım.
Tamam tamam, merak etme, bu gidişle olacağım zaten.
Hayır ya, Efekan olmamalı, ben olmalıyım ben.
Söyleyin bakalım, bir mafya aynaya bakmış, ayna kırılmış, çatlamış, neden?
Aa, sinirlenip aynaya mı vurmuş?
Yok, sinirlenmiştir ama aynaya vurmamıştır, aynaya ateş etmiştir, ateş.
Ayna ona ters baktığı için bakmaz herhalde. Hayır, kimse doğru cevap veremedi mafya Kerem.
Sen ver bakalım Efekan, buna da doğru cevap, güzel bir cevap verirsen seni seçiyorum, Ebrar'la birlikte mafyasınız.
Ayna mafyadan korkar çünkü çat diye kırılır, çatlar. Mafyanın bakışları aynayı bile korkutur, pat diye çatlar ayna.
Aslanım benim, siz ikinizden çok güzel mafyalar olacak. Tamam hadi, bugünkü dersiniz bitti. Efekan'la Ebrar'ı mafya seçtim, diğer herkes çıkabilir. Efekan'la Ebrar siz de benimle gelin.
Oley be Ebrar, oley, mafya olduk. Ay evet abi evet, oley.
Evet güzel, mekanımız da hazır, sizin kıyafetler, silahlarınız da hazır, artık bütünüyle mafya olduk. Şimdi benim intikam almam gereken birisi var, sizinle birlikte o kişiyi öldüreceğiz.
Sen nasıl dersen patron, kimi öldürmemizi istiyorsan emret, gidelim öldürelim. Artık sen ne dersen o. Aynen öyle Kerem patron, kimi öldürmemizi istersen öldürürüz. Biz senin adamlarınız artık.
Yalnız öldürmenizi isteyeceğim kişi size biraz garip gelebilir çünkü yakından tanıdığınız birisi. Ama patronunuz benim, ne dersem yapacaksınız, anladınız mı? O kişiyi öldürmezseniz ben sizi öldürürüm.
Allah Allah ya, kimmiş bu kişi, kimmiş? Ay evet, bu yakından tanıdığımız kişi de kim?
Hazırsanız söylüyorum, dedeniz fakir. Fakir bana çok büyük bir yanlış yaptı ve cezasını çekmeli, ölmeli.
Ne, dedem fakir mi? Ama o çok iyi birisi. Biz ona kıyamayız ki. Ay evet, dedem fakir çok iyi birisi. Sana ne yanlış yapmış olabilir patron? Ne olur öldürmeyelim dedemi, ben onu çok seviyorum.
Ulan ben size ne dedim lan? Mafya olmak için can atıyordunuz. Ben sizi mafya yaptım. Şimdi benim emirlerimi mi sorguluyorsunuz he? Bana yanlış yapan herkes ölmeyi hak eder, anladınız mı? Sizi de dediğinizde kendim öldürürüm bakın. O fakir ölecek, ölecek o kadar.
Patron olmaz, bir daha düşünelim, bir daha ne olur. Ay evet, korkutmayalım, tehdit falan edelim, senden özür dilesin, ne olur öldürmeyelim.
Hayır yetmez, o fakir ölecek diyorsam ölecek o kadar. Beni sinir etmeyin, siz de ölürsünüz yoksa.
Tamam ya tamam Ebrar, yapacak bir şey yok. Ben ölmek istemiyorum, mecbur dedemi öldüreceğiz. Abi benim içim hiç rahat değil ama yani ne yapalım, başka çaremiz yok gibi duruyor. Keşke başından mafya olmasaydık.
Hadi yürüyün, öldürmeye gidiyoruz ona. Fakir başkan, bana bu fırsatı tanıdığın için çok teşekkür ederim. Sana söz veriyorum, ben Kerem komiserden 1000 kat daha iyi bir polis olacağım. Evet Hakan, evet, sana çok güveniyorum.
O yüzden korumalarımı çağırmadım bile. Sen beni korursun diye. Lütfen beni utandırma. Kerem'den çok daha iyi bir polis ol, tamam mı? Onun yerine seni aldım.
Hiç merak etmeyin başkanım, hiç merak etmeyin. Bundan sonra bu şehir harika bir yer olacak. Kerem komiserin yapamadıklarını yapacağım.
Aslanım benim be, şimdiden çok memnunum senden.
Selamun aleyküm. Ne oluyor be, bunlar da kim? Oo, çok korkutucu duruyorlar, ben kaçıyorum.
Hakan dur, nereye gidiyorsun? Ne biçim polissin sen, gel şuraya.
Ne haber fakir he? Yerimi aldığın polis pek de yürekli değilmiş. Seni yüzüstü bırakıp gitti.
Yerine almadım Kerem ya, ben de tam sana gelecektim. Ben bir hata ettim diyecektim. İşini geri alabilirsin, tekrardan polis olabilirsin diyecektim. Mafya olmuşsun da elinde silah falan var da hiç gerek yok bunlara. İşini geri alabilirsin diyecektim ben de tam. O Hakan da öylesine geldi, öylesine.
Hadi lan oradan, vururum lan seni pis yalancı. Artık her şey için çok geç fakir. Bir de yüzüme baka baka yalan söylüyorsun. Ben sana küçük bir yalan söyledim, tuvaletteyim dedim diye beni işten kovdun. Şimdi seni öldüreceğim. Hem de ölümün torunlarından olacak.
Efekan, Ebrar, siz benim torunlarımsınız. Ben sizin dedenizim. Yapmayın bunu, yapmayın. Bana nasıl kıyacaksınız? Ben size yanlış bir şey yapmadım.
Kapa çeneni, istesem seni kendim de öldürebilirim. Ama torunların öldürecek. Daha kötü bir şekilde öleceksin. <laughs>
Ebrar kardeşim bu bana hiç doğru gelmiyor. Bana da abi, bana da. Ben dedemi öldürmek istemiyorum.
Çocuklar, ben haklıyım zaten. Kerem işini düzgün yapmıyordu. Hep geç kalıyordu. O yüzden onu kovmak zorunda kaldım. Ben Kerem'e kötülük yapmadım. Şehrin güvenliğini düşünüyordum. Kerem kötü bir polis olmuştu. Ondan yapmayın.
Lan çocukların aklını bulandırma lan. Sen kötü birisi olduğun için kovdun beni. Hadi Efekan, hadi Ebrar, uzatmaya gerek yok. Vurun şunu.
Bilemiyorum ya, bilemiyorum. Dedem haklı gibi geliyor. Bence bu Kerem komiser kötü birisi. Ebrar, bunu mu öldürsek? Ay bilemedim arkadaşlar ya, ne yapalım? Dedemi mi öldürelim, Kerem'i mi? Bence Kerem'i öldürmeliyiz. Lütfen yorumlarda yazın.
Arkadaşlar, haklı olan benim değil mi? Ne olur yorumlarda yazın. Efekan ve Ebrar gerçeği görsün. Beni değil Kerem'i öldürsünler ne olur. Hayatım sizin elinizde.